Şahsım ve komisyonumuzun Cumhuriyet Halk Partili üyeleri adına hepinizi en içten saygılarımla selamlıyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun üyesi on bir milletvekili olarak zaman zaman sizleri doğrudan basın toplantılarıyla hep birlikte bilgilendireceğiz. Bu da bunların birincisi olma niteliğini taşıyor. Birçok konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin talepleri karşılandı ve komisyonumuz o gün Türkiye'ye bir umut daha verdi. Terörsüz Türkiye olsun diye, analar ağlamasın diye, terör tamamen bitsin diye, Türkiye daha demokratik, daha adil bir Türkiye olsun diye, hukukun üstünlüğünün olduğu bir Türkiye, özgür bir, bir Türkiye olsun diye bekleyenler, meclisten bu yönde çaba bekleyenler umutlandılar. Ama umutlanmayanlar, süreci zehirlemeye çalışanlar, bilgi zehirlemeleriyle süreci bir yerinden kirletmeye çalışanlar da oldu. İkinci toplantının niye kapalı olduğunu herkes birbirine çeşitli olmayacak sözlerle yaymaya çalıştı birileri. Meclisin geleneksel teamülleri ve iç tüzüğümüzün emirleri doğrultusunda bu toplantı kapalı yapıldı. Şimdiden bugünkü komisyon çalışmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin takınacağı tutumu, önceleyeceği konuları öncelikle sizlerle paylaşmayı bir görev biliyoruz. Özgürlük, demokrasi ve hukuk devleti kavramlarının da bu komisyonun mutlaka amaçları içerisinde olması gerektiğini söyledik. Biz Türkiye'de demokratikleşme olmadan, ifade özgürlüğü olmadan, örgütlenme özgürlüğü olmadan, toplantı ve gösteri yürüyüşü özgürlüğü olmadan, basın özgürlüğü olmadan, tutuksuz yargılamanın asıl olması gerektiği en temel hukuk e, ilkelerine uyulmadan Türkiye'de demokrasi gelemeyeceğini çok iyi biliyoruz. Uzun yıllara sahip çalışmalarımız var. Ama bu süreçler gündeme geldiğinde Sayın Genel Başkanımız bir komisyon kurmayı tercih etti ve bir komisyon kuruldu. Adalet ve Demokrasi Komisyonu. Geçen Ekim ayında kuruldu. Bugün sizlere, öncelikle sizlere, sonrasında komisyonumuza işte bu, bu büyük geniş çalışmamızın kısa bir özetini paylaşacağız. Biz dersimize çalıştık. Şimdi komisyonun içini doldurma zamanı. Tanımladığımız gibi bu komisyon gerçekten hem Kürt sorununu kabul eden ve bunun kök nedenlerini araştıran, bu sorunlarını çözmeye dönük cesaretli adımlar atmaktan çekinmeyen, aynı zamanda Terörle mücadele güvenlik güçleriyle bir yandan verilirken aynı zamanda terörle mücadele etmek için silahlar ilelebet sussun diye atılması gereken siyasal adımları tartışan ama bununla yetinmeyip gerçekten kalıcı barış, gerçekten kalıcı huzur, gerçekten demokrasi, gerçekten adalet yaratmak için neler yapılmasını gerektiğini de tartışan, konuşan, karara bağlayan bir komisyon olmalıdır. İşte bizim bugünkü konuşmalarımızın ve katkılarımızın temel çerçevesi bunlar olacaktır arkadaşlar. Elimdeki özet yirmi dokuz maddelik bir özettir ve burada bizim demokratikleşmeden ne anladığımızı açıkça ortaya koyan başlıklar ve içerisinde tanımlar bulunmaktadır. Çalışmalarımızda ilk olarak böyle bir komisyonun adının Toplumsal Barış, Adalet ve Demokratik Mutabakat Komisyonu olması gerektiğini düşünmüştük. Bizim asıl önerimiz Toplumsal Barış, Adalet ve Mutabakat Komisyonu. Bizim için bu kavramlar çok değerli. Tabii toplumsal barış aslında demokrasiyle iç içe. Dolayısıyla bugünkü komisyonun adı da bize göre eksiktir ama demokrasi kavramının orada olması dolayısıyla da yeterli olabilecek, bizim açımızdan tatmin edici olabilecek bir noktadadır. Değerli arkadaşlar, ikinci maddemizde anayasayı askıya alan bir iktidarın varlığında anayasa yapılamaz diyoruz. Değerli arkadaşlar, demokratik bir toplum kuracaksak, gerçekten adil olacaksak, özgür bir Türkiye'yi kuracaksak ve gerçekten terör bitecekse, gerçekten Türkiye daha eşit, daha adil bir Türkiye olacaksa, toplumsal barışı sağlayacaksak, bunun yegane yolu hukuka uymaktır. Başta toplum sözleşmesi olan anayasaya uymaktır ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uymaktır. Bugün komisyonumuza davet edileceklerle ilgili siyasi partiler ve milletvekilleri görüşlerini ifade edecekler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir ayrım yapmaksızın sözü söyleyecek sözü olan herkesin oraya çağrılıp açık bir biçimde görüşlerini ifade etmesinden yanayız. Orada her görüşün konuşulduğu, her duygunun paylaşıldığı ve toplumsal uzlaşının en geniş anlamda arandığı bir çalışma yapılmalıdır. Komisyon zamanı geniştir, daraltılmaya ihtiyacı yoktur ve geniş bir şekilde bu konu konuşulmalıdır. Çünkü herkesin söyleyecek sözü vardır. Özellikle şehit yakınları, gaziler, onların dernekleri, asker dernekleri, emekli asker dernekleri, anaların dernekleri, Cumartesi anaları, Diyarbakır anneleri, Aile Dayanışma Ağı, yani İ B B soruşturması kapsamında mağdur edilen aileler, buna benzer sivil toplum örgütleri, buna benzer meslek odaları ve bu konuda söyleyecek sözü olan herkesi bu komisyona davet etmek ve bu komisyonda dinlemek kararlılığındayız. Umuyoruz ki zaman baskısına getirilmeyen ve en geniş toplumsal uzlaşıyı arayan bir çalışma yapma fırsatı olur, olur. Biz de bunun için bugün mücadele edeceğiz.
Başkan Vekilimiz Sayın Murat Emir, demokratikleşme paketimizin, uzun süredir üzerine çalıştığımız demokratikleşme paketimizin ilk maddelerini açıkladı.